Merhaba hayvanseverler. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizi Madagaskar'ın en gizemli canlılarından biriyle tanıştıracağım için çok heyecanlıyım. Aye-aye. Bu küçük primat hem büyüleyici hem de sıra dışı. Bilimsel olarak Daubentonia madagascariensis olarak bilinen Aye-aye, Madagaskar'ın sık ormanlarında yaşıyor ve gececil bir hayvan. Nadir bir tür ve eşsiz özellikleri sayesinde koruma altında. Fiziksel olarak Aye-aye yaklaşık kırk santimetre uzunluğunda ama kuyruğu neredeyse bunun iki katı. En dikkat çekici özelliği ne mi? İnanılmaz derecede uzun ve ince orta parmağı. Bu parmak ağaç kabuklarının altındaki böcekleri ve larvaları bulmak için kullandığı gizli silahı. Aye-aye ağaca vuruyor ve boşluklu sesleri dinliyor. Tıpkı doğanın kendi sonar sistemi gibi. Beslenmesine gelince Aye-aye çoğunlukla etçil, larvalarla besleniyor. Ancak meyvelere ve tohumlara da hayır demiyor. O muhteşem parmağını kabuğu delmek ve yemeğini çıkarmak için kullanıyor. Ne yazık ki yerel batıl inançlar bazen Aye-aye'yi kötü bir alamet olarak görüyor ve bu da ne yazık ki öldürülmelerine yol açıyor. Ayrıca yaşam alanı kaybı da bu büyüleyici canlıyı riske atan önemli bir tehdit oluşturuyor. Ürkütücü görünümüne rağmen Aye-aye insanlara zarar vermeyen barışçıl bir hayvan. Yalnız yaşam tarzı tehditlerden kaçınmasına ve hayatta kalmasını sağlamasına yardımcı oluyor. İşte karşınızda. Madagaskar ormanlarında yaşamaya devam eden gerçek bir doğa harikası, Aye-aye. Eğer siz benim kadar ilginç bulduysanız, daha fazla yaban hayatı harikası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.